Yarın da Verem Savaş'a girir.
Bilindiği gibi Sağlık Bakanlığı'nın Sağlıklı Beslenme ve Hareketli Yaşam Projesi kapsamında bir milyon bisiklet e, hedefli bir projesi var. Bu proje kapsamında ilçemizde altı tane ortaokulumuza toplam iki yüz beş tane bisiklet dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Bu bisikletlerimiz e, ortaokul müfredatlarımızda beden eğitimi dersinde kullanılmak üzere okullarımıza e, dağıtımını gerçekleştireceğiz. Daha sonradan tüm ortaokullarımızı kapsayacak şekilde bisikletlerin devamı gelecek. Tüm orta, ortaokul öğrencilerimize bu imkandan faydalandıracağız. Şu anda iki yüz beş tane bisiklet dağıtacağız altı okulumuza ama devamı gelecek. Tüm ortaokullarımız bu imkandan faydalanacaklar.
Buraya bakalım. Buradayım. Buradayım. Tamam. Abi ben şu an içeride olduğum için göremiyorum.
Selamünaleyküm. Hocam sürer mi?
Şey başarı göster.
Satar bunlar bunu hocam. Yani şimdi şuradan çıkıyor. yetmiş milyon verir misin? Hemen verirler. Denemesi bedava yani.
Zevkli olacak, iyi olacak. Teşekkür ederiz verenlere.
Sen neler?
Ben yapmayacağım.
Sürmeyecek mi?
Süreceğim ama yapmayacağım. Vallahi ben de güzel sürerim yani.
Ee, anca top oynayacağım, basket oynayacağım falan. Yani böyle çok karışıklık olacak bence okulda.
Yani okulumuzda da iyi bir şey oldu. Beden dersimize zaten herkes istediği gibi oynayamıyordu. Yani daha iyi oldu. Evet, sürerim beden dersini.
Abi evde ailemiz izin vermiyordu. Şimdi çok güzel oldu, okulda sürebiliriz artık.
on sekiz.
Çok mutluyuz. Ee, hayırlı olsun. Çok çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz yani, başka bir şey yok.
Bekliyor muydunuz okulda bisiklet sürmeyi?
Hayır. Tabii ki de. Hayır.
Fazla almışlar. Fazla almışlar. Fazla mı almışlar? He. yirmi daha fazla. Nerede? yirmi mi çıktı senin?
Sağlık Bakanlığı'nın projesi olan bir milyon bisiklet yaşamına hareket kat, sağlıklı ve dengeli beslen projesi kapsamında Türkiye genelinde bir milyon bisiklet dağıtılacak. Bundan ilk etapta Hatay'a üç bin tane bisiklet geldi. İskenderun ilçemize iki yüz beş tane bisiklet bugün dağıtıldı. Bu bütün ortaokul kısmındaki öğrencilerin hepsine dağıtılıp öğrenci rahat rahat iş evine, evinden okula bisikletle gelip gidecek. Bu çocukluk çağında, gençlik çağında aşmanın bütün bir yaşam boyu bisiklete binmek hem sağlık için, hem trafik için, hem çevre kirliliği açısından bir örnek olacak.